Evet kardeşler. Ee, şimdi ise cüce vatozumuzun yumurtalarına bakacağız, yavrularına bakacağız. Şu yavruluk, yukarıdaki yavruluk hazır duruyor. Ee, burada da yavrularımız duruyor. Odaklasın. Oradan büyümüş yavrularımız. Oradan büyüyünce de şu alttaki e, ya, akvaryuma salıyoruz bütün balıkları, yavrularını. Şimdi buradaki babamız, bakın flaşı açalım. Birkaç tane yumurtaya atmış. Bakın şurada var. Şuradaki yumurtaları atmış. Yani yumurtayı attığına göre yavrular da çıkmaya başlamış diye düşünüyorum. İçine bir bakıp elimi daldırıp e, yavrulara bir bakmam lazım ki hayvanın yumurtalarına bakın. Ha bak kardeşler, olay dediğimiz gibi hayvanlar serbest yüzüğe geç, yüzü, yüzüşe geçmiş. Hani en azından kafalarını çıkmış. Babamızı da çıkartabilirsek. Babayı ben bir ara ne güzel alıştırmıştım. Çıkıyordu. Hadi bili bili bili. Hadi yavrum. Hadi bıyıklı babam. Hadi. Çık bakayım sen. Çık. Tamam, bir tane daha yumurta çık. Neyse bu çıkmayacak. Bunu şu teknikle yapacağız. Evet. Şöyle bir elimizde yavruluk, bir elimizde şu. Şöyle yaparak yavruları çıkartıyoruz. Direkt küpe koyuyor. Küpten yavrular koyuyoruz kardeşler. Sebebi pratik olması. Bunu zamanla tecrübe ede ede ya öğrendim. İlk önce tasa koyuyordum ben. Tabii bir elde balık olunca zor oluyor tabii. Bakayım yavrular var mı? Çok fazla bir yavru göremedim açıkçası. Neden acaba? İçini çekelim.
Şöyle yapalım. Hayvan baba çıksın. Rahat rahat bakalım şimdi. Evet, çıktı baba. Bak. Sakın sakın vurmayın kardeşler. Şunun camını mamını bir şeyini vurmayın da patlatmayın. Bu seferki yavrularımız galiba az olmuş mu? Burada iki tane yumurta var. Bu seferki yumurtamız az olmuş kardeşler. Neden olduğunu ben de bilmiyorum ama sağlık olsun. Bakın buradaki yumurtalar bunlar. Gerçi buna da şükür. Gördüğünüz gibi Junior vatoz yavruları. Şuradaki birkaç tane şu flash'ı bir kapatalım. Şuradaki birkaç tane yumurtayı da alacağım. Buraya da sadece balıklarımı ayırdım. Sonra büyük ya güzel vatoz oluyorlar. Böyle arkadaşlar. Ee, küpten aldığımız yeni yavruları görüyorsunuz kardeşler. Hayvan daha kesesi var, kuyruğunu sallıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Sürekli bir hareket halinde. Ötekileri sallıyor mu? Aha. Ötekileri iyi. Ee, hobiniz, gönlünüz bol olsun kardeşler. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.